Beyninizin her gün karşılaştığı beş gizli tehdidi biliyor musunuz? Sizi resmen zombi yapıyor. Farkında olmadan yaptığınız bu alışkanlıklar zihinsel sağlığınızı etkiliyor. İşte beyninize zarar veren beş gizli şey. Uyku eksikliği. Her gün altı saatten az mı uyuyorsunuz? Uyku eksikliği beyninizi resmen durma noktasına getiriyor. İlk fark ettiğim şey konsantrasyonumun kaybolmasıydı. Daha sonra unutkanlık başladı. Uyku beyninizin şarj kablosudur. Eğer yeterince uyumazsanız beyniniz kısa devre yapar. Aşırı şeker tüketimi. Sabah bir çikolata, öğleden sonra tatlı bir içecek. Ne kadar masum görünse de şeker beyninizi yavaşlatıyor. Kan şekeri seviyenizle çok hızlı oynuyor ve bundan dolayı sizi gün içerisinde daha tembel, daha yorgun olmanıza yol açıyor. Fazla şeker hafızayı zayıflatıp öğrenme yetinizi köreltiyor. Şekeri azalttığımda fark ettim ki zihnim daha keskin. Telefon ve ekran bağımlılığı. Gün boyu telefon ekranına bakıyor musunuz? Ben de aynıydım. Ama bu bağımlılık beynimi yoruyordu. Sürekli bildirimler, sosyal medya, bitmeyen videolar, bunlar beyninizi adeta sabote ediyor. Fiziksel hareketsizlik. Uzun süre hareketsiz kalmak sadece vücudunuza değil, beyninize de zarar verir. Hareket etmediğim günlerde zihinsel bir sis içindeydim. Günde otuz dakikalık hafif yürüyüşle bile beyninizin enerjisini geri kazanabilirsiniz. Sürekli stres, hayatın baskısı, bitmeyen sorumluluklar, sürekli stres altında olmak beyninizi aşındırır. Düşündüm, neden hep bu kadar yorgunum? Stres yönetimini öğrendiğimde beynimin hafiflediğini hissettim. Bu beş alışkanlığı değiştirdiğimde kendimi çok daha enerjik ve net düşünceli hissettim. Siz de deneyin. Beyniniz size teşekkür edecek.